Öğretmenler ayakta, eğitim sen alanda.
Öğretmenler ayakta, Eğitim-Sen alanda. Öğretmenlik Meslek Kanunu iptal edilsin. Kariyer hiyerarşisine hayır. Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı eleştirimizi, demokratik tepkimizi ve taleplerimizi ifade etmemizin dahi yasaklandığı bir dönemden geçiyoruz. 8 Eylül'de Milli Eğitim Bakanlığı önünde taleplerimizi iletmek isterken Genel Merkezimiz ve Ankara 1 Nolu Şubemizin önünde sendikal hak ve özgürlüklerimiz yok sayılarak polis şiddetine maruz kaldık. İçişleri Bakanlığı, Ankara Valiliği ve kolluk gücü uluslararası sözleşmelere, anayasaya ve iç hukuk normlarına aykırı biçimde hareket ederek açıkça suç işledi. Her ne kadar kararlı ve örgütlü duruşumuz sonrasında basın açıklamamız gerçekleşmişse de eğitim emekçilerine reva görülen bu uygulamanın ben yaptım oldu diyen bir yönetim aklının parçası olduğunu çok iyi biliyoruz. Aynı yönetim aklı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda da karşımıza çıkmıştır. Öğretmenlik Meslek Kanunu muhatabı olan öğretmenlerin iradesi dışında onların hakları ve taleplerini dikkate almadan hazırlanmış, eğitim emekçilerinin bütün eleştirilerine rağmen iktidar tarafından yasallaştırılmıştır. Anayasa Mahkemesi süreci devam ederken yönetmenlik yayınlanmış ve öğretmenlik kariyer basamakları sürecinin uygulamasına başlanmıştır. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin bir an önce bu haksız süreci durdurmaya yönelik olarak karar sürecini hızlandırmasını talep ediyoruz. Ayrıca sendikamız tarafından yönetmeliğin bütün maddelerine ilişkin Danıştay'a açılan iptal davası ve kamu vicdanını yaralayacak eşitsizlikler ortaya çıkmadan bir an önce sonuçlanmalıdır. Sınavsız, koşulsuz ücret artışı. Sınavsız, koşulsuz ücret artışı. Öğretmenlik Meslek Kanunu farklı branşlarda da olsalar aynı okulda ve aynı sınıfta öğrencilerde emek veren öğretmenleri farklı kariyerlere ayrıştırarak ve bu yapay ayrıştırmaya göre farklı maaş uygulamasını meşrulaştırmaya çalışarak öğretmenler arasında eşitsizliğe yol açan bir düzenlemedir. Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ücretli öğretmen uygulamasına son verilmesi, sözleşmeli öğretmenlerin tüm hakları ile kadroya geçirilmesi beklenirken tersine bu kanun kadrolu öğretmenlerin öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen hiyerarşisine tabi tutmuştur. Oysa tüm öğretmenlerin asıl beklentisi güvenceli iştir, eşit işe eşit ücrettir ve mesleki itibardır, saygıdır.
Öğretmenlik Meslek Kanunu merkezi yazılı sınavı kaldırarak yerine Adaylık Değerlendirme Komisyonu oluşturmuş ve böylece öğretmenliğe ilk atamada mülakatın bir benzeri siyasal ayrımcılığa yol açacak keyfi ve baskıcı bir süreci başlatmıştır. Öğretmenlik Meslek Kanunu sınavsız kariyer olmaz diyor. Kariyer basamakları arasındaki geçiş sınavlarının öğretmenler, veliler ve öğrenciler üzerinde çok olumsuz etkileri ortaya çıkacaktır. Öğrencilerine yıllarca emek vermesine karşın yeterlilik sınavına maruz kalan öğretmenin hissedeceği duygular eğitimin niteliğine gölge düşecektir. Ekonomik krizin derinleştiği ve eğitim emekçilerinin enflasyon karşısında ezildiği bu dönemde emekçilerin ekonomik ve özlük hak kazanımlarının kariyer basamaklarına ve sınavlara endekslenmesi asla kabul edilemez. Velilerin algısında nitelikli okul ve niteliksiz okul ayrımlarına yeterli öğretmen ve yetersiz öğretmen ayrımı eklenecektir. Velilerin bakış açısından yaratılan bu algı öğrenciler üzerinde ve ciddi etkiler oluşturacaktır. Okulda uzman öğretmenin sınıfı ve baş öğretmen sınıfı oluşacak ve algı düzeyinde eğitim hakkının sağlanmasında eşitsiz uygulamalar ortaya çıkacaktır. Bu süreç öğretmenin mesleki saygınlığını, okul ve aile arasındaki iletişimi ve çalışma barışını bozacaktır. Kanunda özel okullarda çalışan öğretmenlere ilişkin herhangi bir düzenleme yoktur. Bu durum öğretmen istihdamında eşitlik ve eşit işe eşit ücret ilkesine ilişkin en önemli sorun olmayı sürdürmektedir. Özel okul öğretmenlerinin öğretmenlik meslek kanunu kapsamında değerlendirilmemiş olması bu meslektaşlarımızın piyasacı eğitim anlayışı içerisinde ucuz iş gücü olarak görüldüklerinin de bir kanıtıdır. Kapsamlı ve bütüncül bir öğretmenlik meslek kanunu tüm eğitim emekçilerinin ekonomik taleplerini ve başta iş güvencesi olmak üzere öğretmenlerin temel haklarını, sosyal, demokratik ve özlük haklarını güvenceye almak zorundadır. Mevcut meslek kanununun öğretmenlerin ihtiyaçlarını karşılamadığı açıkça ortadadır. Bundan dolayı yeni bir meslek kanunu düzenlemek zorundadır. Öğretmenlerle yine bir içerik taşınması gereken meslek kanunu ILO ve UNESCO tarafından 5 Ekim 1966'da kabul edilen öğretmenlerin statüsüne ilişkin tavsiye kararına uygun şekilde düzenlenmelidir. Bu nedenlerle tüm eğitim ve bilim emekçileri için hiçbir ayrım yapılmadan yoksulluk sınırının üzerinde insanca yaşanabilir bir ücret düzenlemesi ve özlük haklarının iyileştirilmesi, çalışmasının ivedi bir biçimde yapılmasını talep ediyoruz.
Eğitim emekçilerinin bu kanun ve yönetmelik kapsamında gerçekleştirilecek sınava da kariyer basamaklarına da karşıyız. Bu kanun bir an önce iptal, bu kanunun bir an önce iptal edilmesini, öğretmen emeğini değersizleştiren bu sürecin bir an önce durdurulmasını talep ediyoruz. Ekonomik, sosyal, mesleki, özlük haklarımızla ilgili taleplerimiz, eleştirilerimiz ve önerilerimiz doğrultusunda demokratik ve katılımcı bir anlayışla hazırlanacak gerçek bir meslek kanunu istiyoruz. Eğitim öğretime hazırlık ödeneğinin ayrımsız bütün eğitim ve bilim emekçilerine bir maaş tutarında ve yılda iki kez ödenmesi sağlanmalıdır. 2020 yılında 1210 TL, 2021 yılında 1250 TL olarak verilen eğitim ödeneği <clears throat> günümüz enflasyon oranları ve kırtasiye kalemlerindeki ciddi fiyat artışlarıyla yandaş sendika sayesinde 2022 yılında sadece 1325 TL olarak ödenecektir. Ekonomik krizin geldiği düzey ve enflasyon oranları dikkate alındığında bu rakamın komik denecek bir düzeyde olduğu açıktır. Gerekli düzenlemeler bir an önce yapılmalı ve eğitim öğretime hazırlık ödeneğinin ayrımsız bütün eğitim ve bilim emekçilerine bir maaş tutarında ve yılda iki kez ödenmesi sağlanmalıdır. Ayrıca promosyonların günün koşullarına uygun bir şekilde güncellenmesi sağlanmalıdır. Yüksek enflasyon ile ulaşım ve temel gıdada ortaya çıkan fahiş fiyatlardan eğitim emekçilerinin korunması için eğitim emekçileri için ulaşım ve yemek ücreti ödenmelidir. Eğitim-Sen tüm eğitim emekçilerinin sesi olmaya devam edecek ve ekonomik, özlük, mesleki, sosyal ve demokratik haklarımız için mücadelesini yükseltecektir.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Evet, açıklamamız burada sona ermiştir.